okudum. Hı hı. Ne anlama geldiğini de bilmiyorum. İtiraf edeyim. Araştıracağım ki bileyim. Ee, şu şey vardır. Onun adı var. Ee, hani çocuklar yer ya. Jelibon. Jelibon. Jelibon bulunmuş. Ne demek Jelibon bilmiyorum. Yani yer altında 6 milyar dolarlık Jelibon bulunmuş. Bu ne anlama geliyor bilmiyorum. Bugünkü şeylere bakın. Medyaya bakın. Fek Ad, filan benim, Orada fethi falan olmasın başkanım. Fake değil. değil. Hı. Hayır hayır. Hı. Doğru. Resmi şey. Ve bulunuyor. Arka arkaya bulunuyor. Sayın e, Cumhurbaşkanı yeni açıkladı dikkat ediyorsanız. Adana'yı açıkladı. Adana'dan sonra. Ha yeni hı. bir şey daha açıkladı. E, hemen Polat'ın arka tarafında e, dokudum. Hı hı. Ne anlamda geldiğini de bilmiyorum. itiraf edeyim. Araştıracağım ki bileyim. E, şu şey vardır. Onun adı var. Şu, e, hani çocuklar yer ya. Jelibon. jelibon, jelibon. Jelibon bulunmuş. Ne demek jelibon bilmiyorum yani. Yer altında 6 milyar dolarlık jelibon bulunmuş. Bu ne anlama geliyor bilmiyorum. Bugünkü şeylere bakın, medyaya bakın. Falan olmasın başım. Orada. Fake bir... değil hayır hayır. Hı. Doğru. Resmi şey ve bulunuyor. Arka arkaya bulunuyor. Sayın e, Cumhurbaşkanı yeni açıkladı dikkat ediyorsanız. Adana'yı açıkladı. Adana'dan sonra hay yeni Hı. bir şey daha açıkladı. E, hemen Polatlı'nın arka tarafında. E,